Etme.
Merhaba arkadaşlar. NooBKalfa kanalından ben Ömer. Ama yanımda birisi yok. Üzgün Ömer. Neyse. Arkadaşlar bugün sizlerle Bed Wars oynayacağız. Ee, iki kere ne videosu çekmiştim lan ben? Skywars videosu çekmiştim. Şimdi birazcık Bed Wars çekeyim dedim. dört kişilik girdim. Bir kişilikte rushlıyorlar, iki kişilikte rushlıyorlar. üç kişilik e, o da yokmuş. Ben de buna girdim. dört kişilik. Öyle. Hızlıca ortaya gidelim arkadaşlar. Oyunum birazcık kasıyor ve sesim cızırtılı geliyor arkadaşlar. Ondan dolayı kusura bakmayın. Oyunumun kasmasını bilmiyorum. Videoya girmeden önce hiç kasmıyor. Ama videoya girince neden kasıyor anlamadım. Sal yolumu. Ba- salmıyorum kardeşim. Kırmaya çalışma öyle. Kardeşim bu arada sen makro açmışsın. Ayıp değil mi sana? Makrocusun kardeşim. Ortadan bu arada arkadaşlar ben zümrütleri almıyorum. Alan alsın diyorum. Başka bir şey demiyorum. Yani benim takım arkadaşımız alsın. Al. Ya abim ya. Tüm zümrütler gitti kardeşim. Mutlu musun? Lan oyunum donuyor abi. Abi oyunum donuyor. Ah, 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 ah. Ölüyorum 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 ölüyorum. Oyunum dondu. Oyunum donduğu için G P S falan bir şey diyor. Baa! Hadi bakayım. Noobsun. <laughs> Arkadaşlar bana makro diyenler olacak. Bakın fare sesi. Adamlar çılgın madenci açmış. Şimdi açtı. O yüzden hızlı vuruyorum. Bana bazı kişiler makro yüzde yüz der. Bundan yüzde yüz eminim. Arkadaşlarım hariç herkes ma- bana makro diyor abi. Niye diyorlar anlamıyorum ya. Neyse. Arkadaşlar ee, kaç aydır video çekmiyordum. Neden? Bilgisayarımda bazı sorunlar olduğu için çekmiyordum. Ee, video çekmeye çalışıyorum ama bazı sorunlar olduğu için çekemiyorum. Hıçkırık tuttu la. Aha gel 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 gel. Abicim gel. Bak nasıl? Nasıl lan?
Adam da acele varmış, neyse. Büyük ihtimalle acele vardı bizim gibi. Arkadaşlar bu arada çok bağırırsam kusura bakmayın. Sesleri de birazcık kıstım. Adam geliyor abi. Dikkat edin. Ses kes, dikkat. Bana bir şey yapmaz. Hadi kardeşim. Sana iyi yolculuklar orada. Şimdi arkadaşlar ben bu elmasları atacağım ama yorumlarda bir şey demeyin. Adamları rushlayacağım. O yüzden elmasları attım. Yorumlarda arkadaşlar bu arada küfür edeceksiniz noob diye. Yani anla anlayamıyorum sizi ya. Noob diye kaç tane, bak kaç tane dediğim insan eski kanalımda kaç tane kişi bana küfür etti biliyor musunuz arkadaşlar? Herkes noob dedi. Bunu bunu izlemeyin. Eski kanalımı da kapattım zaten. yüz abonem vardı. Kapattım. Oyunum kasıyor diye illa noob olmak mı gerek kardeşim? Bilgisayarım kötüdür. Neyse o konudan çok bahsetmeyeceğim ya. Evet. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim ama bu abartı değil. Arkadaşlar yirmi kere video çekmeye çalıştım. Ya sesim gelmez. Ya abi şey olur sen söyle. Sesim başka bir şeyde ince gelir. Editör, edit programı bozulur. Olan oldu abi. Ben de ne yapayım? Video çekmeyeceğim dedim. Tekrar deneyeyim dedim. Sonra aklıma O B S geldi. O B S ile çekeceğim. Bunda da kasıyorsa artık bilmiyorum. O benim bilgisayarımın sorunudur. Bam. Oha! Ne yaptım abi ben? Şaka mı lan bu? Adama iki ateş topu atayım dedim lan. O bir yapacağım, kaplamayın. O bir yapacağım, kaplamayın abi. Bu arada niye büyük harfler açık kalmış ya? Maypine. Evet, balta. Obi sekiz tane. Tamam mı? İnşallah kaplamamışsındır diyecektim. Tamam. Ya niye makas almadım ki ben? Ya kardeşim dur bir yapma ya. Elime bak, elime. Allah Allah.
Tamamdır. Bu dörtlüyle, dörtlüyle ne yapacağım? Ender chest'ime koyayım. Zırh alırım. altı tane oldu mu? Arkadaşlar açıklamada çok şey göreceksiniz. Ee, açıklama kısmında verdiğim linklerden arkadaşlarımın kanalına veya başka tanıdıklarımın kanalına gidebilirsiniz. Onlar da güzel videolar çekiyor. Yani o videoları da abone olun yani, emek veriyorlar abi. Bazen onları diyorlar senin YouTube kanalının ismi ne diyorlar. YouTube'da çok abonesi olmadığı için YouTube bunu e, göstermiyor bu kanalları. Abicim senin aklını ya. Bunu göstermiyorlar arkadaşlar. Yani e, bir abone olun da YouTube'da göstersin yani. YouTube'a herkes yazıyor abi. Arkadaşım mesela diyecek benim e, şey örnek diyorum Hasan Topçu beş abonesi var. Tamam mı? E, beş abonesi olduğu için abim YouTube bunu öner önermiyor bu kanalı. Ve arkadaşlar bu kanalı e, önerilenlere çekmiyor. Ondan dolayı aşağıda link vereceğim. Direkt ismini vermeyeceğim de. Ama arkadaşlar Bitly olarak vereceğim. Bitly ne? E, bir linkin kısaltması diyelim. Yani içinde hiçbir tane reklam yok. O da öyle bir şey. Bak kardeşim. Sen hayatının büyük hatasını yaptın. Sen şimdi oradan çıkacaksın da blok koyamayınca ben buradan seni patlatacağım. Al sen de düşeceksin kardeşim. Böyle insanları hiç anlamıyorum ya. Çık çık çık. Seni birisi patlatsın sonra öl. Ay. Beynim yandı arkadaşlar. Beynim yandı. Ne diyorsun ga? Aha da dur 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 dur. Abi ya. Ne yapmaya çalışıyorsun ya? Bu arada biz yüzde yüz yendik. Adamlar bizi kıramaz. Opsiyiz. Yendik abim. Adamlar kırılmış.
Arkadaşlar daha çok böyle videosu, video gelmesi için bana bir beş ya da bir iki like atın. iki iki. En sevdiğim iki like at, atın bana. Yorumlarda arkadaşlar tüm yorumlara bakmaya çalışacağım. Ve hepsine kalp atacağım arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ama eğer kötü yorum atanlar varsa onları hiç atmam kalp. Kalbi orada rüyanızda görürsünüz. Anam düşüyordum. Kalbi rüyanızda görürsünüz yani. Küfür eden olursa. Anlayabiliyor musunuz? Bir zırh aldım. Bir kılıç aldım. Geldim üstüne bir de yay aldım. Daha üç tane kaldı. Bunları da chest'ime koyayım. Aa, yazık lan. Biz kırılırsak bu arada adama salacağım ben. Çocuk kırılmış la. Tek kalmış çocuk. Arkadaşlar, ıı, videolarda ne çekeyim yani? Mini game mi çekeyim? Build battle mı? Ya, ya da neyse ya. Kazandık be. Neyse bir el daha girelim. Diğer elimizde hoşça kalın. Ve part geçişi. Evet arkadaşlar. Geldik ikinci partımıza. Bu da son partımız galiba. Allah, video durdu lan. Lan oğlum yanlışlıkla videoyu durdurdum. F beş, F beşi kapatayım derken video dur. Nasıl lan? Oo abi sen ne yapıyorsun? Kafanı geriye döndürmüş öyle vuruyor. Arkadaşlar bu bug mı yoksa hile mi bana söyleyin. Sal. Sal. Arkadaşım salar mısın? Ya kardeşim salar mısın?
Bak. Kardeşim. Arkadaşlar hızlı yol yapıyorum. Adam bana yolu salmıyor lan. Lan iki kişi misiniz? Abi bunlar iki kişi. Vay ya. Arkadaşlar videolarda lan lan detone oldum. Arkadaşlar aha da adam ne yapıyor? Allah. Kardeşim ben senin takım arkadaşın değilim ki. Ne diyeceğim lan? Üçüncü video video çekişim oldu. Ne? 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 Ne abi? Ayıptır söylemesi. What the... <clears throat> Adam nasıl bir taramalıydı diyor. Abicim reaçsın ki sen. Taramalısın, taramalı diyor. Reaç olan birisi tabi taramalı der. O nasıl bir taramalıydı? Ben, ben var ya kardeşim. Benim taramalım da o. Mi ban. Kardeş kardeşim. Lan gelsene. Oğlum gelsene bir lan. Lan gel. Bir kere vuracağım abicim ya. Gel lan gel hadi. Allah. Kaçma oğlum ya. Hadi bay bay kardeşim. Yatağımız da kırıldı. Öleceğiz gideceğiz şimdi ya. Konuşamıyorum da ya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Yas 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 kale. Üf ya. Biz neyiz? Creeper'ım. Creep kır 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 Creeper'ız. Sarı gelmiş kırmış bize. Sarı. Oo abicim. Aha. Aha, aha kaç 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 kaç. Anam anam. Öleceğiz öleceğiz. Oh, geldi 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 geldi. Adam geldi adam geldi. Ay. Ay ay Salime. Ay. Kıçımda mı adam? F beş F beş. Atladı aşağıya atladı salak. Oraya gitmeyeceğim ki ben. <laughs> Allah. Kaç oğlum kaç kaç kaç. Allah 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 Allah. Ay. Full atrasyon. Atrasyon. Abi. Şu bir zümrütü attım.
Neyse ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim burada. Daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan bir like atıp sonra da arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olursanız ve yorum yaparsanız, altına da çok güzel video yazarsanız kalp atabilirim ha. Ne dersin? İster misin kalp? Bak kalp geliyor. Arkadaşlar, ee, yorum yapanların iki dakika içinde ee, kalbi gelmezse bir şey bilmiyorum. Şaka yaptım biliyorum. Neyse ya, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok bu tarz videoları istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.